Herkese merhaba. Şimdi bu videoda da plastik onarıcı veya plastiklerin üzerini kapatıcı, koruyucu ürünler olan iki ürünü karşılaştıracağım. Bir tanesi FormulaX Studio'nun İbrahim Ethem Boztepe'nin hediyesi FormulaX Plastik Onarıcı. Bir tanesi de hepimizin bildiği Koch Chemie PSS, yani silikon içermeyen plastik onarıcı, plastik kapatıcı ürün. Şimdi şu arası kontrol yüzeyi olacak. Buraya PSS, buraya da FormulaX Studio'nunkini uygulayacağım. Bunu denemem için İbrahim verdi bana. Tabii ki yorumlarım objektif olacak ama kendisine teşekkür ederim. FormulaX Studio'yu da linkini açıklamalara bırakırım. İstediğinizde ücreti karşılığında gidip kendi arabanızı kendiniz yıkayabileceğiniz bir ortam oluşturdular. Güzel bir garaj yaptılar, tek araçlık. İster kendiniz yıkıyorsunuz, isterseniz yıkama hizmeti satın alıyorsunuz. Yanınızda ürün götürmenize gerek bile yok. Onlar size istediğiniz her şeyi karşılıyor. Tam bir detay stüdyosu mantığıyla yapılmış bir yer. Şimdi ürünleri uygulamaya geçelim. Ben PSS'i yani pamuklu olabilir, şöyle bir süngerli olabilir. Şimdi yanıma almamışım. Bunu buradan uydurdum. Böyle küçük bir süngerle uygulayacağım. Pamukla uygularsanız yüzey plastik olduğu için yüzeyde kalabiliyor. Sünger veya bir atıl durumdaki bez daha iyi olur. PSS zaten su kıvamında. Uygulaması çok basit. Çok az bir iki damla ürünle epey alan kapatabiliyor. Şöyle ürünün homojen yayıldığından emin olmak istiyorum. Yani yüzeyde o ıslaklık kalmasını istiyorum. FormulaX Studio'nun ürünü ise İbrahim bana bir bezle uygulamamı önerdi. Şöyle zamanında BİM'den aldığımız Gavur'un Terry Cloth dediği bizim için işte şöyle pamuklu bir bez gibi bir şey. Ona sürerek uygulayacağım. Ben de ilk defa uygulayacağım ve ilk defa hatta şişesini açıyorum. Ben böyle seviyorum. Hani öncesinde deneyebilirdim. Hatta o kadar ilk defa ki ucunu açmam gerekiyor. Açıp geliyorum hemen.
Canlı yayın kazası olabilir. Şimdi şöyle biraz, bu biraz daha jelimsi bir ürün galiba ama bu da sıvı gibi. Bu da çok az bir ürünle. Şimdi bunun kalıcılığını gözlemleyebilecek miyim? Ya bu babamın arabası. Unutmazsam detayforum.com'da bunun konusunu açarım zaten. Konu linkini de bırakırım. Orada bunun kalıcılığı ile ilgili bilgiyi de veririm. Zaten Şörp 13 İbrahim SRT Garaj 282, o da bunu denemişti bu ürünü. Yanılmıyorsam. Onun konusuna belki ek yaparız. Bu ürün de uygulanması son derece basit. PSS kadar yüzeyde kaymıyor. Biraz daha takılma hissi var. Kokusuna bir bakayım. Sinek ilacı gibi, mazot gibi kokuyor. Şimdi bantları bir sökelim. Araba geliyor, bir durdurayım. Yol kenarında yaptığım için bir araba geçiyor, durdurdum. Şuraya sökmüştüm en son. Şöyle bir alıcı gözle baktığımda yani PSS'in sanki üstünden bir silinmiş hali gibi. Hani PSS'i hemen uygulayıp bir bezle sildiğimizde sanki sol tarafla eşit olacakmış gibi. Şöyle yaklaştırayım. Burada FormulaX Studio'nun plastik onarıcısı var. Burası kontrol yüzeyi. Burada da Koch Chemie PSS var. PSS bir tık daha parlak. İkisinin kapatıcılıkları aynı gibi. Şöyle açı farklılığı olmasın. Şöyle yandan da alalım. Yani kapatıcılık olarak PSS'in altında galiba. Şurada bir gölgelenmeler var çünkü.
Şimdi ben bir su ayarlayayım. Bir su iticiliklerine bakalım. Bir de uzun zamanlı şeyini test edelim bunların. Şimdi bu PSS tarafı. Şu kontrol yüzeyi. Kontrol yüzeyi de fena değilmiş. FormulaX tarafında bir su iticilik yok herhalde. PSS bildiğimiz gibi. Hatta FormulaX yüzeyin su iticiliğini de almış galiba. Teşekkürler.